Kanalımızın ilk Brawl Stars videosunda, hatta kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önceden oynadığım bir hesabı nasıl çok hızlı bir şekilde kupa kasılıp karakterler kasılabileceğini göstereceğim. Birçoğunuzun bundan daha iyi hesapları vardır ya da buna yakın hesapları vardır. Ancak oyunun tam bu kısımlarında hesaplar tıkanıyor. İşte üç ileri bir geri kupalar kasılıyor ufak ufak falan. Ve insanlar artık nasıl daha hızlı kupa kasıp nasıl daha iyi karakter çıkartıp bu oyundan nasıl zevk alabileceğini araştırmaya başlıyor. Bu YouTube kanalının en büyük özelliği, bu hesaba asla para yatırmayacağım. Size birazdan hesabı tanıtacağım. Nasıl bir hesap olduğunu görün. Asla para yatırmayacağım. Ve her yüz abonede bir çekiliş yapacağım YouTube canlı yayınında. Bu yüz abonede bir beş kişiye otuz beş T L değerinde elmas veri hediye edeceğim. Direkt canlı yayında kimlere çıktığını, çekilişe katılma şartlarını gerçekleştiren insanlara nasıl çıkabileceğini anlatacağım açıklama kısmında. Yavaş yavaş videoya geçelim. Hesap önce savaş gününden en son altmış üç gün önce oynadığım bir hesap. Ee, burada önceki kanala videolar çekiyordum. Nasıl kupa kasılabileceğine dair. Zafer serilerini görüyorsunuz zaten. Hepsini önümüzdeki videolarda anlatacağım zaten. bin iki yüz yetmiş üç kupaya sahip. Ayıboğan nickinde. Dükkanın böyle gördüğünüz gibi daha önce elmas almadığım bir hesap zaten. Karakterlere gelirsek seviyeleri yüksek olmayan karakterler var. Shelly, Nita, Colt bile beş seviyenin üstünde yok. Ee, Barley ile oynadım. El Primo biraz önce geldi. Tam kayıda girmeden önce kutum vardı. Süper Ender olarak Darryl karakterimiz var. Güzel bir karakter ama çok kırılgan bir karakter. Pam karakterimiz var. Gerçekten bir arkadaşınıza giriyorsanız efsane bir karakter. Bir destansı karakter olarak. Size karakterleri nasıl çıkardığıma dair totemlerimi de göstereceğim. Hemen etkinliklerimize bakalım. Ee, bu hesabı asla elmas almayacağımı söyledim. Ancak siz isterseniz öbür hesaplara ya da bu hesaba da olabilir. Kutu açılım videoları çekeriz. Eğer keyif alıyorsanız. Yavaş yavaş oyunlara geçip oyunlar esnasında ufak bir giriş yapmış olalım. Nasıl oynanabilir her mod, hangi karakterler oynanabilir. Ben her ya bir karaktere O T P kalmanızı istemem. Ben sadece bu karakterle oynayacağım diye. Tabii ki gelişmiş bir karakteriniz varsa daha iyi oynayabiliyorsunuz. Ancak her modun ayrı bir karakter olduğunu düşünüyorum. Elmas kapmacadan başlayalım yavaş yavaş. Ben LoL oynayan arkadaşlar bilir A D carry rolünü. Ben A D carry rolünü sevdiğim bir rol. Menzilimi kullanıp insanları uzaktan dürtmeyi seviyorum. Gördüğünüz gibi insanlara yaklaşmadan güzel bir hasar vuruyorum. Canımız azaldığı için biraz geri çekelim. Kazaya kurban gitmeyelim.
Bu denizin içinden vurabilmek çok güzel bir avantaj. Görüyorsunuz nerelerden vuruyorum şu an. Şuraya güzel bir molotof tarzı bombalarımızı attık. Oyunun en yüksek menzilli karakterlerinden bir tanesi. Karşımızda menzilli karakter gelmesi bizim dezavantajımız oldu. Ve öldük. Sıkıntı yok. Oyunun başlarında. Elmas kapmacada yeni başladıysanız çok hızlı bitiyor oyunlar ama yeni başlayan bir hesabınız yoksa o kadar hızlı bitmiyor oyunlar. Ultisini daha yapabilirlerdi ancak düz vuruşları o kadar güçlü oluyor ki ultisine kötü yapmalarının sebebi o bence. Tabii ki çok avantajlı durumlarda olabiliyor ama oyunda daha efektif ultiler var bildiğiniz üzere. Hemen şuraya bombalarımızı atıyoruz. Ama çok hızlı kaçabiliyorlar bombalardan. Yine öldüm. Rıha attı karakter biraz kenarlarda bekliyor. Onun da savaşlara katılması lazım. Bir anda yedi elmasımız oldu. Bu saatten sonra Rıha'yı korumamız gerekiyor. Menzili şampiyonun en büyük dezavantajlarından biri olarak şu an kırılganlığım yüzünden çok fazla öldüm, farkındayım. O yüzden biraz daha dikkatli oynamam gerekiyor. Geri sayımımız başladı. Hera'yı da öldürürsek bu oyunu alabileceğimizi düşünüyorum. Tekrar yaklaşmadan güzel bir damage vurmaya başlayalım. Şuraya hemen bu ultimizi bırakalım. Oradaki insanları öldürebilmek için. Tekrardan öldük ve geri sayımız sonlandı. Ya bu karakteri aldığım zaman önümüzde bir tankın olması çok önemli bence. Çünkü şey bekleniyor. E, damage vurmadan önce birinin önde tanklaması çok avantajlı oluyor. Ama şu an yaklaşmadan bu oyunu bitirmemiz lazım. dört saniye içinde de öleceğimizi düşünmüyorum. Ve galibiyetle başlıyoruz videoya. Bu galibiyetin şerefine bir yirmi like alırsak çok mutlu olurum. Hızlı hızlı devam edelim. Jeton ödüllerimizi aldık. Seviye atladığımız için ödülünü aldık. yüz otuz, yüz yirmi jetonla muhtemelen bir kutusu gelir. Kutumuzu da videoda açarız. Hemen bir savaş kutusunu açıyoruz. on yedi altın, Colt güç puanı, Barley güç puanı ve hemen hızlıca devam ediyoruz. Elmasımız gelmiş. Hemen elmas kapmaca moduna özel bir Pam karakterini oynamak istiyorum. Sizin karşınızda birçoğunuzda Pam karakterinin olduğunu düşünmüyorum. Ancak ultisi gerçekten bütün oyunun kaderini değiştirebiliyor. Yanınızda güzel karakterler varsa damage vurabilecek çok rahat galibiyet alabiliyorsunuz. Hem fena olmayan bir hasarı var hem de çok güzel bir can yenilenmesi var. Sadece ultinizi doğru alanda doğru zamanda atmanız gerekiyor.
Şimdi iki elması da biz kaptık. Karşı taraf pasif bir oyun sergiliyor. Birazdan ultimiz gelecek. Ultimizi hemen bırakıyoruz. Ve içerideki can yenilenmesi bütün takıma. Gerçekten canlar fullendi. Müthiş bir can yenilenmesi sağlıyor. Ve bu ultimiz ultimize vurana kadar devam ediyor. Bu yüzden ultimizi biraz korumamız gerekiyor. Ancak menzili şampiyonlara karşı korumamız zor oluyor. Sıkıntı yok. Birazdan tekrar ultimiz gelecek. Ultisini attı. Ultisinden damage yedik. Biraz sıkıntı yok. Ultimiz geldiği zaman. Geldi ultimiz. Hemen ultimizi açtık. Canımızı fullüyoruz. Yaklaştırmadan. Ultimiz açık olduğu halde ultimizi hala doldurtabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu da ultimiz bittiği gibi tekrar bir ulti atmamızı sağlayacak bize. Kolay bir galibiyet olacak. Bir elmas sonra geri sayıma başlayacağız. Gördüğünüz gibi ultimiz yine fullendi sayılır. Hala da canlarımız full. Tekrar bir ulti attık. Kaybetmeyelim diye. Şu an ölmüyoruz. Takım arkadaşımın canını gördünüz. Hala yükseliyor. yedi yüzler, dört yüz, üç yüz inanılmaz bir can yenilenmesi veriyor. Ve oyun ne kadar kısa sürede bittiğini siz de gördünüz. Tekrar Pam'la bir oyun atıyoruz. Bir yandan da görevler yapılmış oluyor Pam'la. Hemen hızlısından Pam'la bir oyun daha yapıyoruz. Elmas kapmaca bunun da gerçekten çok güçlü oluyor. Takımlı modlar çok güçlü oluyor. Eğer varsa Pam karakteriniz burada çok hızlı bir şekilde elmas kasmanızı size öneririm. Pam'la bir de bir gidiyoruz. Kaybedene kadar devam edeceğiz Pam karakteriyle. Bu da benim bir farklı totemim. Bir karakterle kaybedene kadar devam etmeyi seviyorum. Şimdilik ultimiz gelene kadar damage'leri vuruyoruz. Ultimiz geldiğinde daha da agresifleşeceğiz. Şu an olduğu gibi. Çünkü gerçekten müthiş bir avantaj. Gördüğünüz gibi hepimizin canı tekrardan fullendi. Ölüp geri doğmuş gibiyiz. Ve şu an uzaktan vursalar da canımızı dolduracağız. Ve tekrardan ultimiz var şu an. Bir yandan dürtüyoruz. Geride bekletiyoruz. Elmas açtıkça biz alıyoruz elmasları. Evet, şu an tekrar ultimiz var. Damage'i vurdular. Hiç sıkıntı yok. Canımızı fullledik bile. Ultiye vurdurmamamız lazım olabildiğince. Şu an kötü bir savaşın içinde kaldık ama hemen ultimizi buraya attık. Canımızı yeniliyoruz. Tekrardan ultimiz geldi. Buradaki elmasları kapalım. Şurada düşük canlı bir arkadaş gördüm. Ultimizi tekrar buraya açtık. Biraz daha geride oynayalım çünkü dokuz elmasımız var. Bir elmas sonra oyunu bitirebiliriz. Gördüğünüz gibi canlarımız çok azalmıştı. Tekrar tekrar fullendi. Gerçekten elmas modunu inanılmaz oluyor. Ultimiz tekrar geldi. on elmasımız var. Şu an sadece yapmamız gereken ölmeden bu elmasları korumak. Şu arkadaş ölmezse çok iyi olur. Hemen bir ulti daha attım canı yenilensin diye. Ve arkadaşı öldürmedik. Gördünüz iki saniye kala az daha ölüyordu. iki yüz canlara kadar düşmüştü. Ancak ultimiz sayesinde Müthiş bir can yenilenmesi oldu. Ve otuz bin iyileşme puanını alıp şu an bir kutu daha açabileceğimizi düşünüyorum görev yaptığımız için. Hemen bakıyoruz. Büyük kutuyu açıyoruz ve altın geliyor. Jesse güç puanı geliyor. Rico güç puanı geliyor ve bir karakterimiz var. Poco Ender Savaşçı olarak geldi. Poco da fena olmayan bir karakter. Zevkli bir karakter en azından, çok güçlü olmasa da. Bazı karakterler gerçekten zevkli, bazıları da çok güçlü oluyor. Siz keyif aldığınız karakterle oynayın. Ama sadece bir karaktere takılı kalmayın. Çünkü her karakterin karşısında bir counter gelebiliyor. Ben verdiğim sözü devam ettiriyorum. Kaybedene kadar oynamaya devam edeceğim. Bu karakterin gücünü gerçekten kullanmaya devam edeceğim. Şimdi ikide iki gidiyoruz. Ultimiz gelene kadar biraz pasif oynamamız gerekiyor. Bir damage sonra ultimiz gelecek. O damage'de öldürebilsek güzel olurdu. Ultimizi atamadan öldük maalesef. İlk ölümümüz geldi. İlk kez öldük bu oyun modunda. Ama şu an ultimiz de var. Gerçekten çok güçlüyüz. Şuraya hemen ultimizi bırakıyoruz. Canı yani yenilensin diye. Görüyorsun üç yüz yirmi üç yüz yirmi canı yenileniyor. Maalesef ultimizi kırdılar. Kenardan vuranlar menzilli şampiyonumuzun olmamasının en büyük dezavantajı bu şu an. Tekrar ultimiz için savaşıyoruz. Bir yandan canımız yenilensin diye. Öldürdük ve hemen devam ediyoruz. Gelen arkadaşı kesmemiz gerekiyor. Bir anda bütün savaşın kaderi değişmiş oldu. Hala ultimize çok güzel bir can yeniliyoruz. Canlarımız neredeyse fullendi. Ölmememiz gerekiyor buradan çıkmadan. Umarım çıkmaz buradan arkadaş. Önüne geçiyoruz damage ona gelmesin diye ama maalesef o dışarıda savaşmayı tercih etti. Ultimiz canı azaldığı için şuraya şöyle bir ulti bırakıyorum. on saniye dayanmamız gerekiyor sadece şu an. Kimseyi kendimize yaklaştırmadan. Savaşmamıza gerek yok. Elmaslarımızı toplamışız. Geri sayımdayız. Sakin sakin bu galibiyeti aldık. Bir kere ölerek. Hemen devam edeceğiz. üçte üç gidiyoruz şu an. Hemen devam ediyoruz. sekiz kupamızı daha ekledik. kırk jetonumuzu aldık. Jeton sayımızı videonun başına gördünüz. Video süresinden kaç jeton bir anda kasabildiğini gördünüz. Ben videonun şerefine Pam'a seviye atlatıyorum. Hemen Pam'a geçip yükselteceğim bunu. Şu an görüyorsunuz hasarı her top başına iki yüz altmış hasarı vardı. Ee, ultim iki bin sekiz yüz canı vardı. Buna yüz kırk arttırıyorum. üç yüz yirmi iyileşmeyi de on altı arttırıyorum. Tekrar hemen yükseltiyorum. Aynı seviyelerden. Ve devam ediyoruz. Ve daha güçlü bir Pam'la üçte üç gidiyoruz. Bakalım videonun şerefine galibiyet serisi kaç olacak? Mağlup olduğum anda videoyu da kapatırım. Pam'la kaçta kaç yapabildiğimizi görmüş olacağız.
Siz de bunu deneyebilirsiniz. Bir karakteriniz ısındığında o karakterle kaybedene kadar devam edebilirsiniz. Toplarımızın karışık gitmesinin avantajı çok fazla çoklu rakibe vurmuş olabiliyoruz. Ama bir rakibe burst hasar vuramıyoruz açıkçası. Hemen ultimiz geldi. Atalım. Canlar düşmüşken canları toparlayalım. Şu an karşı taraf bize yaklaşana kadar yarı can kalıyor zaten. Ve biz canlarımızı fulllemiş oluyoruz. Ultimin içine savaşıyorum. Canımın düşmesini istemiyorum çünkü. Evet, ultimizi patlattı ama hemen ultimiz geri geldiği için ultimize devam ediyoruz. Keşke içeride savaşsalar. Hiç dışarı çıkmanın anlamı yok çünkü şu an. Ee, çok Pam'ın özellikleri bilmiyor galiba. Görüyorsun ama ultisini atlıyorum ultimi kırmak için. Şu an orta tarafı kesebildim mi? Kesemedik. Ultimizin canı azaldı ve şu an ulti yükümüz yok. Hemen damage vurup ulti yükü kazanmam gerekiyor. altı elması dört elmastayız. yediye dört oldu. Bunu on yapıp hızlı bir şekilde korumamız gerekiyor. Çok uzatmamıza gerek yok bu oyunu. O damage'i vurabilsem iyiydi ama şu an bu elması toplayıp koruyabiliriz. Ultim de geldi sayılır. on saniye dayanmamız gerekiyor sadece şu an. Ultim de var şu an. Ultimi yenileyip devam edebilirim. Önümüze tank olarak da ultide vurabilmeleri için biraz daha öne fırlattım. Bir saniye sonra oyun bitiyor. Ve seri dörtte dörde yükseliyor. dört üst üste Pam galibiyeti. Hemen devam ediyoruz. Evet, yıldız oyuncu olmuyoruz. Ama yanımızdaki insanlar, kimseyle premade girmiyorum. Tek başıma girdiğim halde dörtte dört yapılıyorsa bu karakterin gücünden kaynaklanıyor. Bazı hero'lar gerçekten bazı oyun modlarında çok güçlü oluyor. Şöyle düşünün, saniyede üç yüz yirmi canınız yenileniyor bir oyun modunda ve bunu üç kişi birden yaşıyorsunuz bir takım olarak. Karşı taraf size altı yüz hasar vuruyor. Siz ona aynı hasar vuruyorsunuz ve bu canı yenilemiş oluyorsunuz. Bu sefer menzili şampiyonlarımız da var. Kolay bir galibiyet alabiliriz. Çünkü güçlü bir durumdayız şu an. Hemen canımızı atıyoruz ve oyuna devam ediyoruz. Ultimize vurdurmamamız gerekiyor sadece çok fazla. Bunu menzilli şampiyonlarımızın avantajıyla kullanabiliriz. Tekrar canımız düştü ama ultimiz yenilendiği için hemen devam ediyoruz. Keşke ultimize vurmaya çalışan rakiplere de vurabilsek biraz takım arkadaşımla beraber. Yani çok fazla vurduğum için bu kadar fazla ultim geliyor benim. Takım arkadaşlarımdan destek aldığım zaman hiç yaklaşmalarına gerek kalmadan vurmuş olacağız. Burada bilerek onun üstünde bekledim ki sol tarafa atılabileyim çünkü yakından bu kadar iyi vuramam. Şuraya canı attım. Arkadaş canın içinden kaçmasaydı canı güzel yenilenebilirdi. Buradaki karakteri hemen vurmaya çalışıyoruz. Hala ultimin içindeyim gördüğünüz gibi. üç bin sekiz yüz canım düşmüştü. Şu an tekrardan fullendi bile. Birazdan ultim gelecek. dokuz elmasımız var. Bu kadar uzaklaşmaya gerek yok ultimin içinden. Ama şuraya koyuyorum takım arkadaşımı korumak için.
Şu an on beş saniyelik bir geri sayım var. Çok hızlı bir galibiyet olacağı benziyor. Eğer hata yapmaz takım arkadaşlarım. Şu an gelen arkadaşı daha yaklaşamadan indirmemiz gerekiyor. Ultimiz bitti. Tekrar bir ulti attık. Ultimi uzaklaştırdı yanlış yere attığım için. <laughs> O da biraz saçma olmuş oldu ama hiç sıkıntı yok. beşte beşle devam ediyoruz. Rütbesini dokuza atlattık. sekiz kupa kazandık. Sol tarafta da gördünüz zaten beşte beş hızlı bir şekilde elmas kapmaca moduna devam ediyoruz. Kaybedene kadar Pam'la devam edelim. Bakalım nerede bırakacağız. Oyun sonları zaten savaş gününü gösteririm. Video sonunda. Kimse benim e, video editiyle üst üste galibiyetler koyduğumu düşünmesini istemem. Hemen yaklaşamadan buradan damage'lerimizi vuruyoruz. Ultimizi hızlı aktifleştirmek için bu kadar yakına girmeme gerek yoktu. Bu benim hatamdı. Fazla yakından vurdum. Damage'im olmadı halde. Ama hiç sıkıntı yok. Birazdan ultimi açacağım. Ve yaklaşmak zorunda kalacaklar. Şu an merkez üstüne ele geçirdiler. O yüzden ultimi biraz daha geriye bırakacağım. Bu ultimin içinde savaşmamız gerekiyor artık. Onları yaklaştırmadan, canlarını yenilemesine izin vermeden vurmamız gerekiyor. Ama keşke tank karakterimize vurmayı tercih etse. Hemen can yenilenmesini açalım buraya. Tekrardan ultimi patlattılar. Herhalde videonun son, oyunun son videosu olabilir bu. Çünkü gerçekten bayağı kötü durumdayız şu an. Hemen can yenilenmemi açtım ölmemek için. Ama ultimi çok çabuk patlatıyorlar. Karşı taraf biliyor Pam'ın ne kadar güçlü bir karakter olduğunu bu yönden. Ve bunu yaptıkları zaman hiçbir anlamı kalmamış oluyor ulti açmamın. Yine yaklaşmadan ulti depolamam lazım. Çünkü canım çok az. Ya da çalıya geçip biraz can depolamam lazım. Ama bu sayede savaşları kaybediyoruz. Geri sayıma başlamışlardı ama öldüler. Bir anda on kupayla biz geri sayıma başladık. Burayı öldürürsek galibiyet alabiliriz. Şu an buna vurmamız gerekiyor. Ama takım arkadaşlarım vurmayı tercih etmiyor niyeyse. Ben de üzerime çekmeyi seçemedim. Hemen bari can atayım, canın içinde savaşsın takım arkadaşım diye bekliyorum. Ve galibiyet aldı. Çok ilginç bir galibiyetti. Geri sayıma başladıkları anda öldüler. Ve bütün elmaslar bize geçmiş oldu bir anda. Saklanıp çok garip bir galibiyet aldık. Ben herhalde son video olur diye düşünüyordum. Kaybederiz diye düşünüyordum. Ama hiç sıkıntı yok. Devam edelim hemen. altıda altıya çıktı serimiz. Herhalde böyle sonsuza kadar devam edecek video gibi duruyor. Çünkü bu oyunda kaybetmediysem şans yanımızda galiba biraz.
Yaklaşmadan ufak ufak damage'ler vuralım. Ultimizi kasmış olalım. Adamları yakın bir yere o topları attığınız zaman zaten ultimi açıp kurtarabilirdim onu. Ama kurtaramadım. Şöyle ultimi bırakıyorum kenara. Şuradan damage'imi vurup birini öldürdüm. Bunu da öldürürsem güzel olacak. Bunu da öldürüp elmasları toplayalım. beşe sıfır elmas içimize girdi. Anca hata yaptı. Çok rahat bunu kesmemiz gerekiyor şu an bu kadar girmişken. Ama kesemedik nedense. Ultimin canı azalmış ama ultimizi yeniliyoruz. Ultimin önünde bilerek duruyorum. Bana vurduğu damage'i ben ultimle toplayabilirim. Şu an ulti attılar. Ama hemen ben de ultimi atıp. Ben o damage'i toplayabilirim. Ama can yenilenmemin canı düştüğü zaman onu toparlayamam bildiğiniz gibi. Kötü bir ulti attı kol. Arkadan ayıyı fırlatacak bize muhtemelen. Geri sayımımız başladı. Hemen bir daha can yeniletmeye bastım. Çünkü ölmemiz gerekiyor. Dayanmam gerekiyor. dört sadece bende kalmış elmaslar. Bu biraz sıkıntı oldu. Şu an karşı tarafın sekiz elması var. Şuraya hemen can yenilenmemi atıp can toplamaya çalışacağım. Kötü bir damage yedik. Artık öldürmemiz gerekiyor onları. Takım arkadaşlarından biraz hasar desteği almaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten kaybedeceğiz herhalde. Büyük konuştum oyunun başına ama takım arkadaşlarımdan o hasar desteğini alamıyorum. Sürekli ölüyorlar takım arkadaşlarım. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Asla ultimin içinde durmuyorlar. Asla damage vurmuyorlar. Şu anda gördünüz. Maalesef maç bitti. Sözümü tutacağım. Videonun son maçı olmuş oldu. Kötü bir oyundu. Bilmiyorum nerede hata yaptık. Siz de aşağı yazabilirsiniz nerede yanlış yaptığımızı. Bu oyunu kay- bu maçı kaybettiğimizde. Savaş gününü hemen göstereyim. Kimseye şüphe kalmasın. Gördüğünüz gibi Pam'la bir, iki, üç, dört, beş, altı galibiyet üzerine mağlubiyet aldık. Videoyu beğendiyseniz videoyu böyle bir on like gelirse en azından güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Kanalda abone olursanız mutlu etmiş olursunuz. Dediğim gibi abone arasındaki çekiliş elli abonede gerçekleşecektir. Önerdiğiniz ya da istediğiniz bir karakterin tanıtımı, nasıl oynanabileceği, hangi mod için daha iyi olabileceği ya da farklı bir video çeşidi varsa aşağıya yazabilirsiniz. İyi günler.